Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç yaşında çocuğun bile anlayacağı kadar açık bir, sade bir ifadeyle buyuruyor ki hadisi şeriflerinde, kim ki bir kavme benzerse onlardan olur. Kim bir kavme benzemeye çalışır, niyetinde onların yaptığını güzel görüp onlar gibi olmak, onlara benzemek olursa o onlardan olur. Çok açık hadisi şerif. Noel'le yılbaşı farklı şeyler. Tarih olarak aynı ama Noel baba dedikleri, ki ben bir Müslüman olarak sizlere bir kere daha hatırlatıyorum. Geçen yıl yine bu ekranlarda söylediğimi hatırlıyorum kardeşlerim. Hiçbir Müslüman kendi babasından başkasına baba dememelidir. Babasından başkasına babalık isnat edene Allah lanet etsin diyor Peygamber Efendimiz. Yani bir Müslüman babasından başkasına babalık isnat etmemelidir. Bu çok haram bir durumdur, günah bir durumdur. Adam ya bir kilisenin papazı, o Hristiyanlarca kutsal, iyi, salih bir insan da olabilir. Kendi yaşadığı dönemin Müslümanlarından da olabilir. Yani Noel Baba alçak, kötü, şu bu demiyorum. Noel Baba dedikleri şahıs bir din adamı, kendi devrinin papazı. O kendi devrinin muhatap olduğu insanlarına Hazreti İsa'nın dinini doğru ya da yanlış anlattı. Onu da bilmiyoruz. Noel Baba'yı tartışacak değilim. Ama Noel Baba demek bir, sıkıntılı bir durum. İki, bir Müslümanın başka bir dine ait kutsal bir günü tebrik etmesi, kutlaması, onların içine karışıp Noel kutluyoruz heyecanına, sevincine katılması bizim dinimizde insanı küfre sokar. Müslüman başka bir dinin bayramını severek ve arzu ederek onu kutlamak ve onların yaptığını yapmayı onların dininin bir vazifesi olduğunu bilerek yaparsa bu bilinçle yapılan her şey küfürdür. Bizi Allah korusun İslam'dan koparır. İslam kendi inanç akidelerini, kendi kurallarını Allah'ın ayetleriyle ve Resulullah Efendimizin sözleriyle kendi koymuştur. Hiçbir Müslüman bundan kasıt Yahudi ve Hristiyan masum sivil insanlara düşmanlık ederim, onları öldürelim, onları bomb... bu değil haşa.
İnsani ilişkilerde bir sorun yok. Bir Müslüman yanı başında Hristiyan bir komşusu olsa, o adam da bir komşu olarak zengin, fakir hiç önemli değil. Sen de güzel bir yemek pişirdin. Bir kap yemeği komşuluk hukuku gereği Hristiyan komşunuza göndermeniz sevaptır. Bunda bir mahsur yok. Komşuluk hakkı başka bir şeydir. O yemeğin kokusu ona gitmiştir. Dolayısıyla sizin o yemekten bir kap Hristiyan ya da Yahudi ya da başka bir dinden bir komşunuza Müslümanlığınızın gereği olarak komşuluk hakkı olarak göndermeniz bir Müslümanlık ahlakıdır. İnsani ilişkilerde bir problem yok. Ticaret yapabilirsiniz. Onlarla komşulukta İslam'ın kurallarına da dikkat ederek komşuluk edilebilir. Bunda bir mahsur yok zaten. O sana benziyorsa benzesin. Hidayet Allah'tan. O, o sana benzemek için sen ona tebliğ et İslam'ı. Ama sen ona benzemeye çalışmayacaksın. Bize Allah böyle emrediyor. Sakın onları sırdaş edinmeyin. Değerli kardeşlerim, bakınız yılbaşı ise yılbaşını yeni bir yıl geliyor, yeni yılı kutluyorum diye kutlama yapanlar kafir olmazlar. Yaptıkları işe göre günaha girerler. İçki karışır, zina karışır, eğlence, açık saçık işte e, görüntüler, televizyonlarda şunda bunda, Milli Piyango adı altında ve başka türlü kumar oyunları sayesinde kumar. Bunlar haramdır, insanı kafir yapmaz ama büyük günahkar yapar. En çok da bu tür eğlencelerde ki Noel'i kutlayanlar ya da yılbaşını kutlayanların kastı bir peygamberin doğum günü olduğu zannıyladır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, İsa peygamberimizin ne zaman doğduğuyla alakalı kesin bir bilgi yok. Hristiyanların inancına göre de yirmi beş Aralık'tan başlıyor altı Ocak'a kadar, hatta on üç Ocak diyenler de var. Yani on beş yirmi günlük bir zaman dilimini kendi Hristiyanlar kendi gelenekleriyle korudukları bilgiye rağmen kardeşlerim farklı günler rivayet ediyorlar. Kaldı ki Hazreti İsa peygamberimizin doğum günü bilinseydi, Hazreti İsa'nın doğum gününü biliyor olsaydık, İsa'nın doğum gününde Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun, dans mı edilir, içki mi içilir, kumar mı oynanır? Bir peygambere hoş geldin ey İsa. Aha biz hopur hopur hoplayacağız, dans edeceğiz çırılçıplak. Bu mudur yani?
İnsan elini vicdanına koysun ya. Hazreti Muhammed Mustafa'ya yüz, bakacak yüzümüz kalmadı. İsa peygambere bakacak hiç yüzümüz olmaz. Çünkü Hazreti İsa der ki yarın, Allah'ım ben şu iftiracı alçakların kötü zanlarından, kendi azmış, kudurmuş, ahlaksız, terbiyesiz hallerinden sana sığınırım. Vallahi ben böyle demedim ya Rabbi der Hazreti İsa. Bu ne haldir der. Beni bahane edip bir insan kumar oynar mı? Hazreti İsa Allah'ın dinini kumar oynayın diye mi getirdi? Peygamber Efendimiz'den önceki hak din Hazreti İsa'nın dini değil midir? Evet, biz Resulullah'tan önce dünyaya gelseydik Hazreti İsa'yı bulmak ve Hazreti İsa'nın dinine mensup olmakla mükellef olacaktık. Allah'ın hak olan ve büyük peygamberlerinden olan Hazreti İsa'yı ki dünyaya gelişi büyük bir mucize. Büyük bir mucize. Babasız dünyaya gelmiş. Her Müslüman böyle inanacak. Hristiyanlar bugün Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna inanıyorlar. Öyle iddia ediyorlar. Hayır, haşa. Allah'ın oğlu değildir Hazreti İsa. E niye diyor o zaman diyor babasını söyle diyor. Ben diyorum ki kardeşim, yaratmada Allah sonsuz güç sahibidir. Ben Allah'a böyle inanıyorum. Benim inandığım Allah normal fizik kurallarını koymuştur. Doğal akışında üreme, çoğalma böyledir. Ama Allah dilerse, Allah isterse kendisi hiç kimseye sormadan Rabbimiz babasız da çocuk dünyaya getirir. Peki Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu iddia ediyorsunuz da Adem'e niçin Allah'ın oğlu demiyorsunuz? Adem'in anası babası kim? Eğer samimi olsa bir insan Hazreti Adem'i günahkar göreceksiniz. Cennette meyve yedi, suçludur. Öyle bakılır. O İslam'da değil tabi. Adem'i Allah'ın oğlu saymazsınız ama İsa Allah'ın oğludur. Burada çifte standart yok mu? Burada bir çelişki yok mu? Eğer babasız doğmak Allah'ın oğlu olmaksa haşa sümmekella, ya biz maymundan geldik diyeceksiniz ya da Adem'i Allah yarattı diyeceksiniz. Bu ikisinden başka bir yolu yok. Hazreti Adem'i Allah mı yarattı yoksa Adem de maymundan dönüşmüş biri miydi? Haşa sümmekella. Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de, İslam'da da Adem Allah'ın yarattığı ilk insandır.
Hiçbir kutsal din, yani bu üç semavi din ki şu anda hak olan İslam'dır. Öbürleri bozulmuştur müntesipleri tarafından, içine ayet katılmış, içindeki ayetler çıkarılmış. O bize göre artık hak olma hüviyetini kaybetmiş, son olan din gelmiş zaten, İslam gelmiş. Bu topraklar bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'ydu, Selçukluydu, bilmem şuydu buydu, Bizans'tı, Roma'ydı. E bugün, bugün Türkiye Cumhuriyeti bu topraklar. Efendim biri kalksa dese ki ya buralarda beş yüz yıl önce şu kanun geçerliydi, ben o kanuna göre vergi vermek istiyorum. Bu vergiler çok fazla dese ne derler adama? Kardeşim o doğru bir bilgi. Evet, beş yüz yıl önce burada böyle bir vergi sistemi vardı ama bugün Türkiye Cumhuriyeti ve yasalar bu şekilde şekillenmiş ve şimdi sen bugünkü geçerli vergi kanununa göre vergi vereceksin derler adama. Veya suçluysa hapis yatacaksın bu kanuna göre derler adama. Bugün geçerli olan İslam, bizim inancımız bu. Müslüman böyle inanır. İşte Hazreti İsa peygamberimizi Allah'ın oğlu sayıp onun doğumunu kutlamak için ne yapmak lazım? Tamam, samimi Hristiyanlar kiliselerde ayin filan yaparlar. İşte İsa Aleyhisselam'a kendi inançları dairesinde bir şeyler yaparlar. O onlara ait bir şey. Ben onu inanç hürriyeti bağlamında görürüm ve hiç karışmam ona. Olumlu olumsuz bir şey demem. Allah'ın huzurunda yarın İsa da senin karşına çıkacak. Sen de onun karşısına çıkacaksın. İsa peygamber Allah'ın oğlu muymuş? Bu dediğiniz ayinler Allah katında ibadet miymiş? Göreceğiz. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İsa peygamberimizin adına, soyuna, dedesine sure var Kur'an'da. Hazreti Muhammed'in okuduğu kitap Kur'an'da. Aleyhissalatü vesselam. Ali İmran. Kim Ali İmran? İsa peygamberin dedesinin suresi. İmran oğulları. İmran'ın evi. Hazreti İsa'nın dedesi. Meryem, İsa'nın annesi. Hazreti İsa Efendimizin. Yani İsa peygamberin anasının adına Kur'an'da sure var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazreti İsa için haşa haşa kötü bir şey düşünebilir mi? Kafirlere benzeme noktasında. Müslüman dikkat edecek. Yılbaşı eğlencesi diye eğlence yapmak kardeşlerim günahtır. Küfür değildir. Noel'i kutlamak küfürdür. Ama yıl, yeni bir yıl geliyor. İşte iki bin on dört bitiyor, iki bin on beş başlıyor diye insanların eğlence yapması, şu bu yapması içindeki yaptığınız şeye göre haramdır, günahtır. İçki.
En çok başvurulan bu gecedeki günahlardan birisi. Fala da bakmak lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yasakladığı bu <clears throat> eski cahiliye adetini yaparak kahve falı da olsa, avucunun içindeki fala bakmak da olsa, hani bazen böyle e, Eminönü'nde, şurada, burada, meydanlarda bazı kadınlar daha çok yapıyor bunu. Bazı e, kadınlar bakıyor, gel yavrum diyor, bir liraya diyor avucundaki fala bakayım. bir liraya, beş liraya neyse bakayım diyor. on lira verirsen seni vali mali yapıyor. Oraya bakıyor. Ondan sonra. Bunu merak edip sormak haramdır. Ya sordum ama inanmadım. Sordun, inanın ateşin adamı oldun. Cehennemin arkadaşı oldun. Allah'ım sen koru bizleri ya Rabbi. <clears throat> Bakınız kardeşlerim, peygamberimize işte içkinin yeni yasak olduğu şu innemel hamru vel meysiru ayetlerinin indiği günlerde bir adam bir heybe dolusu şarapla peygamberimizin yanına geldi. Ya Muhammed, bu çok kaliteli, kimseye vermeye kıyamadığım şarapları sana hediye ettim dedi. İyi de bir insan hani Peygamber Efendimiz'e içkinin yasaklanması Uhud Harbi'nden sonra filana denk geliyor. Tahminen öyle. Daha geç diyenler de var. beşinci altıncı sene, Medine yıllarının beşinci altıncı senesiydi diyenler de var. Allah bilir. Kardeşlerim, <clears throat> içkiyi adam niye getiriyor? Peygamberimize hediye ediyor. Onun içmeyeceğini biliyor. Ama haram olmadığı için misafirlerine ikram eder. İçen arkadaşlarına verir. Çok pahalı satar, İslam'a faydası olur. Bir Kur'an kursu açar filan. Adam şimdi diyor ya, yılbaşı diyor piyangosu bana çıkarsa diyor, e camiye yardım edeceğim diyor. Gerek yok kardeş, orada kalsın. Hiç gerek yok. Haramdan bina olmaz demiş atalarımız. Yazın bu sözü duvarlarınıza. Haramdan bina olmaz. Haramdan cami olur mu ya? Haramdan hayır hasenat olur mu? Haram adı üstünde utanılacak, kirli, pis bir şeydir. O pis bir şeyle temiz bir iş yapılır mı? Ben abdest alacağım ama çok çok özür diliyorum, İdrarla abdest alacağım. O seni ne kadar temizliyorsa haram parayla, kumar parasıyla cami yapmakta o kadar seni temizler. Hiç değilse bunu söyleme. Yani kötü bir iş yaptığın suçluluk psikolojisiyle Allah'ın dinine yardım ediyormuş masum şeytan oyununa düşme. Müslüman, bu haram. Allah affetsin.
Piyango bileti aldım ama bu haram de, daha mert çıkarsın Allah'ın huzuruna. Ama işte ya herkes razı pazarlığı kardeşim, niye haram olsun? Zina edenler rızasız mı yapıyor zannediyorsun? İçki içenler rızasız mı yapıyor? Adam para benim diyor. Nereye istersem harcarım diyor. Müslüman nasıl inanıyor? Paraya, mala, mülk Allah'ındır diyoruz. Kazanırken helalden kazanıldığına dikkat etmek farz olduğu gibi harcarken de helale harcamanın farz olduğuna inanacak Müslüman. Yani benim diyelim ki iki bin lira maaşım var. İmamım, öğretmenim, memurum neyse iki bin lira maaş alıyorum. İşçiyim, güvenlikçiyim neyse. O iki bin lirayı hak etmek, helal etmek bir farz. O iki bin liranın iki bin lirasını da helal yere harcamak da farzdır. Ben iki bin lirayı ben kazandım, bunun beş lirasıyla sigara alacağım. Sigaraya verdiğin paranın Allah'ın huzurunda asla hesabını veremezsin Müslüman. Ya para benim değil mi? Para senin değil. Mülk Allah'ın. O sana emanet. Allah sana denedi. Bana on trilyon emanet verdi, sana beş lira emanet verdi. Emanetin son kuruşuna kadar nereye götür dediyse oraya götürmek emanet edilenin görevidir. Allah bana bugün para kazandırdı, o emanettir, benim değildir o. Gerçek sahibi Allah'tır malın. Onun için kardeşlerim, Allah helalinden kazanıp, haram bulaştırmadan kazanıp, kazandığımızı helal edinceye kadar hakkını verip, helal yola harcamayı nasip etsin. Peygamber Efendimiz içkiyi kabul etmedi. Dedi ki, bu ayeti okudu. İnnemel hamru vel meysuru vel ezlamu vel ensabu rüssun min ameli şeytan. Ee, Maide suresi doksan doksan birinci ayeti okudu. Sonra adam dedi ki o zaman dedi götüreyim de satayım bari dedi. Çok pahalı çünkü kıyamıyor. O zaman götüreyim satayım bari dedi. Peygamber Efendimiz Allah Yahudilerin cezasını versin dedi. Niye, ne oldu ya Resulallah? Adama nasihat edecek, bak nasıl bir örnek veriyor. Adamı ikna etmesi lazım. Allah onlara sığırların iç yağlarını haram kıldı da onlar da Allah'ı aldatmak için onları eritip sattılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.